Evet. Müzenin kuruluşu ile ilgili bilgiler. Osman Hamdi Bey bu müzenin kurulmasını sağlayan kişi. Onu da anmadan geçmeyelim. Lahitler. Burası lahitlerin bulunduğu yer. Bu lahit milattan önce 330'lu yıllara aitmiş. Lübnan tarafından getirilmiş. Lübnan tarafından getirilen ama en ihtişamlı herhalde lahit bu. Muhteşem bir lahit. Sanki bütün tarihi lahitin üzerine işlemişler. Bütün tarih, her şey var. Bütün tarihi işlemişler. İskender lahdiymiş bu. Sidon'dan, Lübnan'dan getirmiş Alexander Sakrabus. İskender Lahdi. İlginç. Gerçekten çok görkemli. Bu ağlayan kadınlar lahdiymiş. Milattan önce 350 civarı yine Lübnan tarafından getirilen bir lahit. Yani o dönemin mezar taşları, üzerindeki heykeller ve heykellerle birlikte o dönemin kültürü, yaşantısı, hayata bakış açısı, her şeyi burada bulabiliyorsun. Sidon Kral Nekropolü yine aynı şekilde burada varmış.